Selamlar millet. Bugün sizlere üç tane Discord Nitro metod göstereceğim. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Evet gençler, şimdi em, ilk metodda başlayacak olursak zaten bir tane metodu e, şu an videoda söyleyeceğim. Diğer metodları Discord'da vereceğim. E, çünkü çok şey geldi. Neden videoda vermiyorsun, Discord'da çağırıyorsun diye. Beyler, ben Discord'da çağırmamın sebebi ben size bu metodları veriyorum. Hani sizin de karşılığında Discord'uma girip bana destek olmanız veya abone olup e, dediğim gibi bana destek olmanız. Neyse, hemen metodlara geçelim. Şimdi ilk metodumuz beyler. Em, dediğim gibi ilk metod için bir tane nitronuz olması gerekiyor. Nitro klasik veya boostlu fark etmez ve gençler. Eğer nitronuz varsa bu metodu rahatça uygulayabilirsiniz. Şimdi gençler, ben şöyle diyeyim. Bu metot hmm, hani şey değil, mesela dolandırıcılık veya C C gibi metodları ben kesinlikle ama kesinlikle göstermiyorum, önermiyorum. Bunlar yasal olmayan şeyler. Neyse, o zaman metodumuza geçelim. Gençler, şimdi sizin nitro klasiğiniz veya nitro boost'unuz varsa bu nitro otuz günlüktür. Eee, efendime söyleyeyim, siz şimdi gelip e, hani otuz günlük nitronuzun yirmi dokuzuncu günündesiniz. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi siz e, muhtemelen Discord Nitro Klasiğe veya Boost'luya sahipsiniz, değil mi? E, Discord Nitro e, yirmi dokuzuncu gününde boostları e, tamı tamına sıfır nokta elli dolara kadar indiriyor. sıfır nokta elli dolarda tam kaç para? sıfır virgül elli dolar kaç T L dersek e, dört lira, dört buçuk lira bir şey gençler. dört buçuk liraya da ihtiyacınız var. O dört buçuk lirayla on beş günlük hani nitronuzu devam ettiriyorsunuz. Alıyorsunuz takviyeleri. Nit-, nitronuzu devam ettiriyorsunuz. Ve on beş günlük otuz tane takviyeniz oluyor gençler. otuz tane takviyeyi gidip siz büyük public, hani çok büyük public sunucuları var gençler veya nasıl diyeyim böyle, e, boost for nitro veren çok kişi var gençler. Siz gidip, e, bu adamlara boost basarsanız on beş günlük otuz tane boost sizlere nitro verirler gençler. Tabi burada güvenilir isimleri, e, öneriyorum ben size. Hani gidip de no name public sunuculara basmayın kesinlikle. Onun dışında, e, başka ne diyeyim? Diğer metotları gençler Discord'da vereceğim. Diğer metotlar, e, ikisi de nitrosuz metotlar. Evet gençler, e, dediğim gibi diğer metodlar nitrosuz metotlar. Nitrosu olmayanlar da yapabilecek met-, e, metodlar.
Discord'a gelip siz de metodları bedava bir şekilde alabilirsiniz. Dediğim gibi Discord'a geldikten sonra abone rolünüzün olması gerekiyor. Şu an mesela yirmi üç tane, belki de daha fazla abone rolü olan insan var. Bunları ben video sonrası alacağım hepsini. Tekrardan diğer metodları da abone rolüne özel paylaşacağım gençler. Bu video bu kadar. Daha fazla böyle video için videoya like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Görüşürüz diyorum, bay bay diyorum.